Herkese merhaba arkadaşlar. Yine pandemi yüzünden kısıtlamalar başladı. Özellikle okulların tatil olması bizleri evimizde daha çok vakit geçirmeye zorluyor. E tabi doğal olarak da canımız çoğu zaman sıkılıyor olabilir. Evde eğlenceli vakit geçirmek biraz zor olsa da bazı aktivitelerle bunu sağlayabiliriz. Mesela bazı egzersizler yaparak, kitap okuyarak, film ve dizi izleyerek eğlenceli vakit geçiririz ama çoğu zaman bu da sıkar bizi. Ben bugün bu konulara girmeyeceğim arkadaşlar. Sizlere bazı eğlenceli web siteleri önereceğim. İnternette ve sosyal medyada çok zaman harcadığımız bildiğimiz bir gerçek. Bu harcadığımız zamanı daha eğlenceli hale getirmek için bugün sizlere derlediğim web sitelerinden bahsedeceğim. İsterseniz hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sitemiz noisli nokta com. Bu site sizlere doğadaki sesleri sunuyor arkadaşlar. Özellikle şehir gürültüsünden kaçanlar için ya da uykuya dalmak için birebir. Mesela ben birkaç ses açayım buradan. Şöyle sesini ayarlayabiliyoruz. Birkaç sesi aynı anda açabiliyoruz. Yaprakların hışırtısı gibi. Sizlere birçok ses sunuyor arkadaşlar. Bence deneyebilirsiniz. Bu sitemizin ismi My Noise arkadaşlar. Bir önceki siteyle aynı ama daha farklı sesler ve daha fazla içerik sunabiliyor size. Mesela yine buradan bir ses seçelim. Mesela yağmura bakalım. Burada yine ses şiddetlerini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yükseltip azaltabiliyorsunuz. Kendi zevkinize göre arkadaşlar burada ayarlama yapabilirsiniz. Kafe restoranta bakalım arkadaşlar. Yani burada insan sesleri falan da var. Yani kafedeymişsiniz gibi. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer sitemize geçelim. Bu sitemizde arkadaşlar ülkelerin yüz ölçümlerini karşılaştırabiliyorsunuz. Ben burada Türkiye'yi seçtim doğal olarak. Şimdi Türkiye ile şöyle diğer ülkelerin sınırlarını, yüz ölçümlerini karşılaştırabiliyorsunuz.
Yani zaman geçirmek için güzel bir site. Mesela şöyle yukarı gidince boyutlar büyüyor arkadaşlar. Bu dünyanın şeklinden dolayı. Yani küre olan bir dünyayı kağıt üzerine aktarmak böyle sorunlar çıkarabiliyor. Şöyle uzaklaştırıp ne bileyim şöyle Amerika ile, Kanada ile, Grönland'la karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sitemiz Radio Garden. Bu sitede dünyanın her yerinden radyoları dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben sırayla birkaç radyo açayım şöyle.
Телефон рекламной службы в Москве. Плюс семь четыре девять пять девятьсот двадцать пять ноль четыре сорок четыре. Наша.
We bout to spend a dinero. We party to the extremo, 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 extremo.
Sonra doğmadan önceki dünyaya dönme.
Özellikle internette çalışırken bir yandan da bu siteyi açıp radyolardan dinleme yapabilirsiniz arkadaşlar.
That's why you love us.
And we love it too.
You with Smash eighty.
If you love me, you go wait for me.
Astral F M e Governo Federal.
Tú eres la esperanza de mi pueblo, pues México escogiste para.
Bir diğer radyo sitemiz de radyo nokta com arkadaşlar. Burada ise yani herhangi bir ülkenin bin dokuz yüzden günümüze kadar radyolarında hangi şarkıları çaldığını görüyoruz. Mesela Türkiye'den yine bir örnek verelim. bin dokuz yüzlerde ne çalıyormuş radyolarda? Ya burada bin dokuz yüzden günümüze kadar müziğin evrimini de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani zaman geçirmek için bu siteleri deneyebilirsiniz. Mesela altmışlarda tarz değişiyor biraz. Mesela günümüzde ne çalıyor ona bakalım. Sadece Türkiye değil, istediğiniz bir ülkeyi de buradan dinleyebilirsiniz. Mesela seçelim şuradan. İtalya'yı seçelim mesela.
Bu sitemiz zaman geçirmek için birebir arkadaşlar. Bu sitede dünyanın herhangi bir yerinden tanımadığınız üç dört kişiyle birlikte müzik yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki play tuşuna basarak oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada yani şu an benimle birlikte dört kişi var. Buradaki mouse'u hareket ettirerek müzik yapıyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Yani buradaki her şey sizin yaratıcılığınızda kalmış. Buradan müziğin tonunu da değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an benimki turuncu renkte. Mesela sarıda daha farklı bir renk. Şöyle bir ses çıkıyor. Aşağı giderek kalınlaşıyor. Mesela kırmızıda ne var? Mesela maviye geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar zaman geçirmek için birebir bir site. Bu sitemiz şimdi hem eğlenceli hem de bilgi içerikli arkadaşlar. Burada gördüğünüz kasların üzerine tıklayarak o kası geliştirmek için hangi hareketleri yapabileceğinizi size, sizlere öneriyor. Mesela ben şöyle ön koldan başlayayım. Bakın bu kasımızı geliştirmek için yapabileceğiniz hareketleri gösteriyor size. Yani özellikle evde spor yapmamız gereken şu günlerde faydalı bir site. Mesela diğer kaslara bakalım. Mesela göğüs kaslarına. Tabi bu aletlerin çoğunu evde yapamazsınız. Yani şu, şu hareketleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bacak kaslarına bakalım. Şöyle bir dumbbell alıp şu hareketleri evde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi hem faydalı hem eğlenceli bir site.
Bu sitemizde arkadaşlar şu an gökyüzünde bulunan uçakların anlık bilgilerini görüyorsunuz. Mesela bakıyoruz Türkiye'nin üstünde de bayağı bir uçak kalabalığı var yani. Sadece Türkiye değil, tüm dünyadaki uçakları görebiliyorsunuz buradan. Mesela Türkiye'nin üstündeki bir uçağa tıklayıp o uçak hakkında bilgi de alabiliyorsunuz. Mesela ben şuna tıklayayım. Yani Tel Aviv'den kalkıp İstanbul'a giden bir uçak bu ve geçtiği rotayı da gösteriyor size. Yani bu bilgiler an, anlık güncelleniyor. Bu da eğlenceli bir site bence. Şimdi sıradaki sitemiz biraz daha bilgi içerikli arkadaşlar. Burada milattan önce üç bin yılıyla günümüze kadar dünya haritasının nasıl şekillendiğini gösteriyor size. Şu üstteki oklardan mesela yüzer yıllık geriye doğru gidebilirsiniz. Mesela artık Osmanlı'ya geçti. Mesela bin sekiz yüz yirmide Osmanlı'nın sınırları ya da diğer ülkelerin sınırları. Yani buradan milattan önce üç bin yılına kadar gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben biraz hızlı hızlı geçeyim şöyle. Mesela sekiz yüz yirmilerde burada Anadolu'ya Bizans hakim, Abbasiler, Uygurlar. Mesela eksi üç bine girelim. Gördüğünüz gibi sadece Mısır ve Sümerleri işaretlemiş harita. Zaten Mısır'ın burada toplanmasının sebebi Nil Nehri. Aynı şekilde Fırat ve Dicle nehirlerinin Basra Körfezi'nde döküldüğü yere de Sümerler yerleşmiş arkadaşlar. Yani ilk uygarlıklar su kaynaklarına yakındı biliyorsunuz. Dediğim gibi buradan yine yüzer yıllık geçişlerle dünya haritasını inceleyebilirsiniz. Yani hem zaman geçirmiş olursunuz hem de tarih bilgisi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Bu sitede biraz biraz önceki siteye benziyor ama buradaki tek fark bu tamamen dünyanın oluşumunu gösteriyor arkadaşlar. Yani hangi yılda, mesela şuradan soldaki tarihlere bakabilirsiniz. dört buçuk milyar yıl öncesinden başlıyor. Sırayla dünyada nelerin oluştuğunu yukarıya giderek görebilirsiniz. Mesela ilk su. Ne zaman? Yine dört buçuk milyar aşağı yukarı. Yukarı gidebilirsiniz buradan. Burada üç nokta seksen bir milyar yıl önce de tek hücreli canlıların oluştuğunu görüyoruz. Daha sonra dünyanın oksijenle dolduğunu, dünyanın komple soğuduğunu gösteriyor. Dediğim gibi buradan günümüze kadar dünya oluşumunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu sitemizde de denizin derinliklerinde kaç metrede hangi canlı yaşar onu göreceğiz. Aşağı doğru inerek burada canlıları görebiliyorsunuz arkadaşlar ve derinliği gösteriyor. Mesela on iki metre, yirmi dört metreye kadar kutup ayıları dalabiliyormuş. Bu şekilde aşağıya doğru inerek inceleyebilirsiniz. Ben hızlı geçiyorum şimdi sizin için. Mesela insan üç yüz otuz iki metreye kadar dalış yapılmış şimdiye kadar en derin olarak. Zaten bundan sonra artık güneş ışıkları geçmiyor. Mesela bundan sonra daha garip, daha ilginç canlılar görmeye başlıyoruz denizin dibinde. Dediğim gibi hem bilinçlenmiş olursunuz hem de vakit geçirmiş olursunuz arkadaşlar. Mesela bin metrede bile hala canlılar yaşayabiliyor. Şimdi arkadaşlar evde malzemeleriniz var ama siz ne yemek yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada evdeki malzemeleri seçiyorsunuz. Mesela ne olabilir? Tereyağı, yumurta, süt. Bakalım mesela yoğurt. Kategorilere göre mesela sebzelerden soğan vardır, sarımsak, domates, patates. Bundan ben birkaç tane daha seçeyim. Yani siz buradan malzemeleri seçiyorsunuz. Size ne yemek yapabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Mesela benim şu an seçtiğim malzemelere göre burada tam bin yedi yüz on iki tane seçenek sundu. Bunların içinden seçip yemeğinizi yapabilirsiniz. Yani çok faydalı bir site olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca yani sadece yapmak için değil, öğrenmek için de bu siteyi kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim son sitemize arkadaşlar. Bu sitede dünyanın farklı yerlerindeki aksanları dinleyebiliyorsunuz. Mesela Rusya'yı seçelim. Şu yan taraftaki seçeneklerden seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Россия.
Россия.
Москва.
Москва.
Моему медведю.
Yani şimdi ben burada biraz dolandım. Hani en ilgimi çeken burada. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Mesela Ankara'ya giriyorum. Şuradan listeden mesela dinleyelim.
Ankara.
La bebe.
Saçma sapan konuşma la.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bizden de çok fazla ses yükleyen olmuş buraya. Mesela Antalya'ya bakalım ne var burada.
Sen sus lan köylü.
Endeğeni demeyeceydin.
Çok farklı şiveleri burada görebiliyorsunuz yani. İnceleyebiliyorsunuz. Mesela bizden şöyle bakalım. Urfa'ya bakalım.
Ben siye demedim.
Ağa yemek yiyimsen?
Gerçekten eğlenceli bir site arkadaşlar. Yani bayağı da bir vakit geçirebilirsiniz burada. Ayrıca burada kendi sesinizi de kaydedip yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada şu mikrofon işaretini gördüğünüz yere tıklayıp kategoriyi seçip konumuzunu seçip sesi yükleyebiliyorsunuz. Yani hem buraya bir içerik kazandırmış olursunuz bulunduğunuz yöreyle ilgili. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Özellikle sizin de belirtebileceğiniz web siteleri varsa bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hoşça kalın.